Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of Civilizations iki mod tanıtımları serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün sizlere tanıtacağımız senaryo Selçuklu senaryosu olacak. bin yetmiş bir yılında geçecek. Güzel bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Hemen hızlıca sizlere tanıtmaya başlayalım ama e, senaryonun bize vaat ettiklerinde on event olduğu yazıyordu. Ben buradan baktığımda sekiz tane event görüyorum. Saygıdeğer Age of Civilizations e, Modding T R grubu. Bizim iki tane eventimizi kim çaldı? Lütfen onu söyleyin. Şöyle göstereyim bu arada hemen hızlıca girmişken haritayı gösterelim. Bu arada bin yetmiş bir yılında geçen bu senaryonun dünyanın tamamını kapsadığını söyleyebilirim. Sadece burada bir yanlış gördüm. Sanki ya tabii yanlış mı değil mi emin değilim ama ben öyle hatırlıyorum. Kudüs bin yetmiş yedi yılında fethedildi diye hatırlıyorum Selçuklular tarafından. Ama bu tarihte Selçukluların elinde geçiyor. Haritamız bu şekilde, gayet güzel bir şekilde dünyanın tamamı var. Şurada olayları ayarladan görelim. üç, altı, sekiz tane event var abi. Arkadaşlar bu bizim iki tane eventi kim çaldı? Bu arada Age of Civilizations e, Modding T R grubundan Çotanak yapmış bu senaryoyu. Diğer geçen tanıttığımız Fetret Devri senaryosunu da o arkadaşımız yapmıştı. Bayağı e, güzel senaryolar yapıyor kendisi ama e, arada sınır hataları vardı. Zaten bu yıllarda e, devletler arasında sınırlar tabii ki de var ama e, biz onları sınır olarak değil de etki alanı olarak görüyoruz. Çünkü kesin sınırları bilmemizin mümkünatı yok abi. Biz nereden bilelim kesin sınırları o yıldakini? Biz devletlerin etki alanları olarak görüyoruz. Bu yüzden bir yanlış, artı eksi şeyler olabilir. Şimdi direkt Selçuklu'muzu şöyle ee, puanlarını vererekten başlayalım bir oynamaya. Ordu bakımı vereceğim full. Bu arada direkt Bizans'la savaşacağız. Ee, ve çok zor bir mod olmuş cidden. Göreceksiniz neden zor dediğimi. Abi hayvan gibi zor. Bizans bizi tokatlayacak <laughs> muhtemelen eğer yenemezsek. Harbiden bayağı kötü olabilir. Bizans cidden oldukça güçlü. Kendilerini ne savunuyorlar diye bir event geliyor. Bu arada dünyanın diğer kısmını da göstereyim. Bizans bize karşı ordu kuruyormuş. Ee, şu an bizim gördüğümüz alan Kuman Kıpçak Konfederasyonu, Karahanlılar, Gazneliler var. Burada ee, bazı devletler falan da var. Onları birazdan gösteririm. Bu Selç-, e, Selçuklu Bizans Savaşı bittikten sonra bir haritanın genel olarak bakarız. Tüm turlarda kredi alıp eğer asker basmazsanız Bizans sizi şamar oğlanı yapar. Onu söyleyeyim. Tüm her yere asker basmak zorundasınız abi. Şimdi Bizans komutanı Roman Diyojen büyük bir ordu kuruyor diyor. Alayı gelsin eyvah bittik diyenler e, event seçenekleri var. Eyvah bittik de alayı gelsin de ne değişiyor bilmiyorum. O kadar bakmadım. Ee, senaryo yapımcıları yorumlarda yazarsa belirtirse sevinirim. Ama aslında biz eyvah bittiği de deneyebiliriz bir sonraki şeyde. Acaba eyvah bittiye basınca savaş mı başlamıyor? Alayı gelsin diyoruz biz. Topu gelsin abi. Kim geliyorsa gelsin. Bize savaşacaksa savaşsın. Bu arada çok sağlam bir ordu kurmuş olacaklar ki harbiden bizi çamar olanı yapıyorlar yani. Ciddi diyorum yani yapıyorlar. Öyleyse savaşa hazırlanalım, bize para veriyor. Teşekkür ediyoruz abicim. En azından bize para vererek bizi düşünmen.
Sevindirdi. Ama adam bizi dövecek. Bizi dövecek. Kredi almaya devam edelim abicim. Kredi almaya devam edeceğiz. Çünkü Bizans'ta ciddi diyorum yani, şaka falan değil. Çok fena bir ordu olacak abi. Çok fena bir ordu olacak. Bu arada biraz oyunun sesini kısarsam iyi olur. Benim sesimi bastırmasın. Ee, şöyle asker basmaya devam edelim az gördüğümüz yerlere. Bakalım ne olacak. Şimdi ya bismillah diyoruz. Bizans'la olan savaşımız başlıyor. Askerlerimiz takviye edildi. Ee, ilk şeyde onların bana saldırmasını bekleyelim. Evet öyle olsun abi. İlk onlar bize bir saldırsın bakalım. sekiz bin kişiyle saldırdı. Bak görüyor musun abi? Adamların bize saldırdığı güce bak. Adamların bize saldırdığı asker sayılarını görüyor musunuz? Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ben görüyorum abi. Ben görüyorum ve epey fazla askerle bize saldırdılar. Ee, burada taktik yapmamız gerekecek. Şurada bir vasal salma olayına girişeceğim ben. Bir vasal serbest bırak. Şurada bir vasal salacağım. Aksi takdirde adamlar bizi harbi dövebilir yani. Bir Abbasiler salalım şurada o zaman abi. Bir vasal serbest bırak. Ee, bize yoksa bayağı bir zorluk çıkarabilirler. Her ne kadar. Abi adamlarda gücü görüyor musunuz ya? Ben mi yanlış görüyorum? Bu adamlardaki gücü görüyor musunuz? Biz Anadolu'ya nasıl gireceğiz oğlum bu şeyde? Bir de efsanevi zorlukta girdik acaba. Zorluğu biraz kıssa mıydık? Zorluğu biraz kıssak iyi olabilirdi. Ticaret talep et diyelim. Bunu bu toprağa bırakalım. Eyaletler. Ee, şöyle buna verelim. Yoksa Bizans ele geçirecek abi. Bu arada asker basacak paramız da kalmadı. Şöyle ben Bizans'tan şunu alsam yapsak abi barış nasıl olur? Bizans'ta şöyle hiç yorulmadan bir barış yapsak olmaz mı abi? Bizans da kabul etse ben de. Yalnız ee, senaryonun gidişatı için şöyle bir Kuman Kıpçak dostlarımız ee, acaba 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 ticaret talep edip bunlara savaş ilan etseler olur mu? Ya biz gör, biliyorsunuz normalde böyle şeyler kullanmayız ama bu senaryo tanıtımı diye yapalım böyle kendimize bir avantaj. Gösterelim abi şöyle. Ee, yoksa adamlar bizi ciddi dövecek yani. Bizans'ın hiç şakası yok. Bizi dövecekler. Ya tamam normalde de ordu bu arada normalde de ordu sayıları Bizans'ın bizden fazla olduğunu görüyoruz ama mesela bakın buraya Sultan Alparslan'ı ekleyebilirsiniz ve Sultan Alparslan'a askeri güç verebilirsiniz. Oyunda özellik ekleme mevcut. Generallere, e, krallara özellik ekleyebiliyorsunuz. General değil, krallara özellik ekleyebiliyorsunuz ve bu sayede abicim ne olacak olay da e, onların orduları bizden fazla olmasına rağmen bizim ordularımız daha nitelikli, daha kuvvetli bir şekilde savaşabilecekler. Tabi Hearts of Iron dört kadar detay olmasa da yani mesela şöyle bir özellik veriyorsun.
Şöyle anlatabilirim. Ee, Alparslan'a gidiyorsun, veriyorsun abi şu özelliği. Diyorsun ki senin özel askerlerin yüzde yirmi daha dayanıklı olacak. Ee, adam yüz askerle saldırınca sana senin yüz askerin varsa o yüz yirmi askerle saldırması gerek. Anladın mı? Veya senin aynen dediğimi doğru söyledim. Yani yanlış söyledim sandım da doğru söyledim. Yani o şekilde saldırması gerekir. Senin yenebilmesi için. Bu arada bize çıkarma atmaya geliyor. Hoş değil Bizans, bu yaptığın hareketler hoş değil abi. Bende para yok. Sen gidip oraya bir de çıkarma atıyorsun ya. dört bin yüz elli üç. Saldırmaya devam edelim. Ya böyle özellikler eklenebilir. Ben senaryo tanıtımları yaparken senaryoyu yapan arkadaşlara da ee, bir katkı sunmak için onlara önerilerde bulunuyorum. Ve bu öneriler doğrultusunda da arkadaşlar ee, senaryolarını daha çok geliştirebiliyorlar. Sen benim vasalım değil misin oğlum? Peki ben seni niye savaşa çağıramıyorum? Direkt buradan mı çağıracağım illa? Buradan da basılmıyor abi. Savaşa çağıralım, asker bassın çocuk abi. Çocuk asker bassın yoksa bizi yenecek. Ya Anadolu'ya girdik artık. Anadolu'ya yeter. Girdiğimiz bu kadar yeter. Zaten şurası da kalıyordu Bizans'ta. Biz, burası değil de Adana, Adana kalıyordu sanırım biz girdiğimizde. Yani bu kadarı biz yeterince girdik abi. Bize bu kadar girme yeter diyelim. <laughs> Yoksa Bizansçım lütfen. Lütfen. Ya Bizans bizi şu anda yenebilecek seviyede değil artık. Askerlerini kırdık da. Ee, o yüzden bir sıkıntı yok. Ama yine de abi barış yapsak hoş olur. Her ne kadar Bizans askerlerini, ordusunu yenmiş olsak da para yok abi ülkede. Ülkede para yok. Ülkede para kalmadı artık yani. Para diye bir şey yok ve para olmayınca asker yok. Asker olmayınca hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmayınca savaş yok. Savaş olmayınca toprak yok. Yok oğlu yok yani. Şu an durumumuz aşırı kötü. Bu arada e, monarşiyiz şu an. Güzel. Monarşi değil de aslında oyuna başka yönetim biçimleri de gelse iyi olur ya. Valla. Yani sadece bildiğimiz şeyler var. Konfedere yönetimler falan olsa mesela güzel şeyler olabilir. Tabii yani oyunda bunlar, oyunun çapı belli. Şeyi belli yani. Bunlar bu oyunda olacak şeyler değil. Bu arada oldukça az hareket puanımız falan da var. Yani elimizden gelen her şeyi yapamıyoruz. Çankırı'yı teslim alalım abi. Ee, şuradaki Abbasi dostlarımız neden buralara doğru saldırmıyorlar acaba? Lütfen Abbasiler biraz bir şeyler yapın ya. İstanbul önlerine kadar geldik. Bence artık barış yapabiliriz yani. Bizans dostum lütfen. Artık barış yapalım yani. Bak ben istediğimi aldım. Bu kadarı bana yeter. Ya sen diyorsan ki topraklarımın tamamını vereceğim. Onu daha yapabiliriz. Ama şu an ben o kadarını istemiyorum yani. Adam bu arada yani Batı'da başkalarıyla savaşta ama ona rağmen tüm yükünü bana veriyor. Tüm her şeyiyle bana saldırıyor eleman abi. İlla da barışı da kabul etmeyeceğim diyor yani. Bizans, Bizansçık. Barış da kabul etmezmiş.
Ben her tur buna barış atacağım abi. Zaten Batı'da yenilmiş. İstanbul'a girmek üzere millet. Gelip de burada bana da ahkam kesmesin bir zahmet abi. Barışı kabul etsin yani. Tamam az askerim olabilir. Bu arada barışı Bizans mı kabul etmiyor, Abbasiler mi diyecektim. Bizans kabul etmiyormuş abi barış. Neyse biz full annex çakarız o zaman abi. Ya full annex çaktığımızda tamamını alamayacağız Bizans'ın tabii ki de. Ee, tüm topraklarını ele geçirdikten sonra barış yapmak zorunlu gibi gözüküyor şu an. Aksi takdirde barışı kabul etmeyecek gibi. Abbasilerin de hiçbir caydırıcı özelliği yok abi. Adamlar hiçbir şey yapmıyor ya. Oğlum vasal saldık, bir şeyler yapın. Hiçbir özelliğiniz yok. Hiçbir şeyiniz yok ya. Hiçbir katkınız yok savaşa. Hadi abi biraz bir şeyler yapın. Gözünü seveyim. İstanbul'u ben alaydım iyi olurdu be. İstanbul'u keşke ben alaydım ama ben alamayacağım muhtemelen. Şuraya saldıralım. Abbasiler abicim artık harbiden yani şaka şaka yani güldük eğlendik tamam. Bir şeyler yapın savaşta yani. Biz de varız deyin savaşta ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Daha bak bu Bizans savaşını bitirdikten sonra diğer dünyadaki şeyleri falan göstereceğim. Bu arada buna bin yetmiş bir senaryosu diyebiliriz cidden. Adamlar Amerika'yı bile eklemiş yani. Daha neye eklesinler? Amerika'yı bile eklemişler ya. İstanbul'u alamadık. Hayır. Hayır hayır hayır. İstanbul alınacak. İstanbul alınacak. İstanbul benim. Olmalı. Ve bu savaşta muhtemelen alamayız İstanbul'u. Alsak da alamayız. Muhtemelen öyle. Barış Antlaşması'nda direkt sadece İstanbul'u seçersen alırsın ama onun dışında alabileceğini sanmıyorum. Abi lütfen. Yanlışlıkla malları artırdım galiba. Oldukça sanki fazla paramız varmış gibi gidip bir de onlara parayı ayırmam oldukça kötü oldu. Aynen malları kısa abi. Ben bu savaşı bitirmiş varsaysam mı acaba? Bizansçık. Böyle bir şey yapsak mı Bizansçık? Bizansçık lütfen artık yani şu barışı yapalım bence. Sende de asker kalmadı be dostum. Boşuna direnme yani, yeter artık. Yeterince direndin. Tamam, kahramanca savaştın. Değil mi? Bu arada mod oldukça zor olmuş. İlk başlarda asker basmazsanız Bizans sizi çok feci bir şekilde yeniyor bu arada. Harbi adamlar deli dehşet yeniyor sizi. Abi burada da askerim kalmadı ki ya. Şu askerleri ben nasıl yeneceğim? Şuraya mı saldırıyorsun direkt? Saldır abi. Sen nereye gideceksin? Şuraya saldır abi. O adamları indireceğiz. Bizans'ta da asker kalmadı da. İşte naz yapıyor, barış yapmayacağım diyor ben. Ben Bizans'ım, koskoca Bizans'ım, o kadar toprak mı vereceğim diyor da işte. Vereceksin abi, yapacak bir şeyin yok. Sen Bizans olsan da vereceksin o toprağı bana. Şu an benim için bir sorun kalmadı gibi. Eğer orayı da ele geçirirsek benim için bir sorun kalmadı. Evet, Abbasiler artık barışı kabul etmiyor. Barışı kabul etmeyen taraf artık Abbasiler. Müttefiklerin de böyle sıkıntısı var bu oyunda. Adamların tamamını ele geçirsen de barış kabul etmiyorlar.
Asimile edeceğim bir yerler yok maalesef. Ee, şöyle asker basmaya devam edeceğiz. Barışı Bizans kabul etmeyebilir. Abbasiler etse de Bizans yine kabul etmeyebilir. Sorunlar oluşabilir abi. Biz böyle bir barış kabul etsek Abbasi dostumuz kabul etmiyor bu sefer. Şöyle Abbasiler. Siz yeterince yaşadınız. Size ben yeterince ömür verdim diye düşünüyorum. Sizi şöyle bir ultimatörü göndermek için barışta olmamıza gerek yok değil mi? Sizi şöyle bir indireyim ben ya. Ne diyorsun? Bence bu iş olur yani. Senin artık yaşamana bir lüzum kalmadı dostum. Evet. Yaşamana bir lüzum kalmadı senin. Sonra da Bizans'ı alalım. Oo, Bizans'a full annex çakabildik şeyler gidince. Oğlum Anadolu'ya öyle bir giriş yaptık ki Anadolu'nun tamamı ve İstanbul da bizim oldu. Abbasiler bizi orada biraz yoruyormuş demek ki savaşta. Baksanız abi direkt bir koyduk abi, <laughs> Anadolu tamamen bizim oldu. Bir de İstanbul'u da aldık. Bayağı başarılıyız. Şöyle kaydedelim abi, bu burada kalsın. Ba- gayet güzel yendik lan. Ben ilk video çekmeden önce bayağı bir yenilmiştim yani. Ondan sonra akıllı bir şekilde hareket ettik. Bir de efsane bir zorlukta başladık. O da bayağı şey. Şimdi Amerika'yı göstermeme gerek yok. Bunları zaten ne yapacaksınız abi? Burada bir Fas devleti var. Gerçek bu tarihte Fas diye bir devlet yok diyebiliyorum ben. Burada başka bir devlet olsa da e, Europa Universalis dörtte Extended Timeline modunda da böyle geçerler. E, o, o devletin ismine bir devlet kurulmaz da bölgesel bir isim verirler. Europa Universalis dört Extended Timeline modunda da burada da o yapılmış. Kabul edilebilir abi, sorun yok. Fas diye bir devlet olduğunu ben kendim hatırlamıyorum. Belki vardır bilmiyorum ama ben hatırlamıyorum öyle olduğunu. Sevilla var. Bu haritayı tam bu tarihte bilmiyorum. Ee, burası İspanya. Fransa Krallığımız burada. Breton var. İngiltere'miz burada. Ee, İsveç, Danimarka, Norveç. İskoçya Krallığı. Norveç burada biraz İskoçya'dan gelmiş. İstila etmeye hazırlanıyorlar herhalde İngiltere'yi. Gerçi istila edilecek tarih çoktan geçti. Ee, Lorraine, Saksonya, Saksonya epey büyük. Ee, bayağı da güçlü. Saksonya oynanılabilir ha. Burada Polonya var. Buralar e, ülke koymamışlar. Muhtemelen buraları da koyarlar diye düşünüyorum. Kuman Kıpçak Konfederasyonu oynanılabilir. Bayağı güçlü. Kiev Knezliği. Yukarıda Novgorod. Ee, Moskova yok değil mi bu tarihte? Veya var da koyulmamış mı? Moskova Knezliği yok mu lan? Herhalde yoktur bu tarihte yani. Olsa koyarlardı diye düşünüyorum. Ee, buradaki haritamız böyle. Finlandiya, burada Laponlar var. Burada Başküristan var. Karahanlılar var. Uygurlar, Tibet. Gazneliler, Gazneliler de oynanılabilir. Bu arada Selçukların etrafı bayağı güçlü devletlerle çevrili. Burada Karahanlılar altmış dört bin ekonomiye sahip. Her ne kadar çok da büyük gözükmese de. Kuman ve Gazneliler daldığında bir de buradan Bizans girerse çok tehlikeli. Fatimiler burada yenilmiş gözüküyor Selçuklar tarafından ama bu tarihte ben böyle olduğunu hatırlamıyorum. Suriye'nin bir kısmına girmişler diye hatırlıyorum ama yani böyle bir giriş hatırlamıyorum. Hindistan bu şekilde. Çalukya Hanedanı var. Çalukyalılar Türk müydü ya? Sanki öyle bir şeyler hatırlıyorum ama değil sanırım.
Ee, Tibet, Song, Li, Liao burada var. Moğolistan var. Goguryeo var burada. Japonya'da bu şekilde. Gayet güzel olmuş abi. Ee, indirme linki videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Senaryo artık buraya kadardı. Ee, tabii biz Selçuklularla asıl oyun yeni başlamış olacak ki. Ee, şöyle gösterelim. Bayağı bir güçlü bir başlangıç yaptık. Direkt İstanbul'u aldık. Ee, ve direkt dünyanın en güçlü devleti olduk. Zaten başlangıçtan en güçlü olarak başlıyor ama çok güçlü bir başlangıç yaptık. Aslında böyle seriyi belki devam ettirebiliriz. Direkt Selçuklulardan ikinci bölümden devam ettirebiliriz. Bayağı güçlü bir başlangıç yaptık. Bayağı iyi oldu harbiden. Eyaletlerimizi asimile etmemiz gerek. Bayağı bir asimile edecek ee, mekanımız var. Oradaki şehirleri asimile ettiğimizde ancak savaşlara devam edebiliriz. Burada da Peçenekler var. Peçenekler Bizans'ı yeniyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bizim için burada aslında senaryo yeni başlıyor olsa da artık videonun sonuna geliyor senaryo tanıtımının. Her şeyin bir sonu var. Tekrar tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.